Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 25'te paket açılımına devam ediyoruz. Bir sürü paket açtık ama bir sürü paket daha var arkadaşlar. Bu paketler sayesinde kadro kurma görevlerini de tamamlayabileceğiz inşallah. Mağazamıza geliyoruz. Seçmeli paketlerimiz var. Sezonun ilerlemesinden Hummels'i aldım. Onu kadroya katalım. 1/3 80 artı nadir altın oyuncu 88 Bernardo Silva çok güzel geldi bu arada. Bunu hemen kadroya katıyoruz. 1/3 80 artı nadir altın oyuncu paketi 85 Jimenez haftanın oyuncusu çok güzel. 1/3 80 artı nadir altın oyuncu paketiyle devam ediyorum. Kendi kendime nazar değdirdim. 83'lük Pedro Gonçalves'i seçtim. 1/4 83 artı nadir altın oyuncu paketi açıyorum. Çok kötü bir paket. Ve 2/5 82 artı oyuncu seçimi açıyorum. 2 tane 84'ü aldım. Ve seçmeli paket bölümümüz bitti. Şimdi normal mağazada bizi bekleyen diğer paketler. 11x altın oyuncu paketi açıyorum. Buradan ilk parlamada bir şey gelmediyse çok bir şey gelmiyor demektir. Hızlıca geçtik. Yine bir 11 oyuncu altın. X11 altın oyuncu paketiyle devam ediyorum. X11 altın oyuncu paketi. X11. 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 Yine X11.
3 oyuncuyu satış listesine gönderiyorum. 82'ye 2 paketi açıyoruz. Parlama yapmadı. Geçtim hızlıca. Mitrovic ve Torreira geldi. 83'e 2 paketini açıyorum bu kez. 83'e 3 nadir altın oyuncu paketi parlama yapmadı. Yine geçtik. 82'ye 10 paketi açıyorum. Bu kez parladı. Kaleci Alman Bundesliga Bayern Münih Neuer geldi arkadaşlar. Barcelona olsaydı iyi olurdu tabii. 84'e 4 nadir altın oyuncu paketi parlamıyor. 84'e 4 nasıl parlamaz? 84'e 3 parla artık. Parlamadı. Yine parlamadı. 85, 84, 84. 84'e 2. Bu kadar 84 artı paket açıp da nasıl 85 üzeri oyuncu çıkaramayız ya? 81'e 20 paketini açıyorum artık. Bu da parlamadı. Şaka gibi.
75'e 5 paketinden kim geliyor? Saliba. 83'e 2 paketi açıyorum. Parlıyor. Grimaldo, yanına da Osimhen geliyor. Duble walkout bir paket. 83'e 2 paketinden 2 tane 85 üstü oyuncu çıktı. 84 artı paketlerinden kaç tane açtım? Gelmedi de gelmedi. Oyunun ne zaman ne yapacağı belli olmuyor arkadaşlar. Paketlerimizi doldurup birkaç tane daha kadro kurma görevi yapmayı planlıyorum. 83'e 3 nadir altın oyuncu paketi ve parlıyor. MO Hollanda La Liga De Jong geldi. De Jong. X2 nadir oyuncu paketlerini açıyorum şimdi. Bunları da yapmıştık arkadaşlar. Evet, X2 paketinden şaka geliyor. Küçük elektrum oyuncu paketi.
Bunlar satışa gidiyor arkadaşlar. X2 paketi satılabilir. Bunları da satışa göndereceğiz. Altın paket açıyorum. 86'ya 2 paketinden. Hangi oyuncu? Genelde böyle gelince Bayrami geliyordu da. Kololu yanına Bayrami.
86 3 nadir altın oyuncu paketi. Yani bir form, bir özel paket bekledik ama olmadı. Ah geliyor sanırım. Yanına Ruben Dias. 83'e 2 paketi parlamadı, hızlı geçtik. 2 tane 83 geldi. 82'ye 2 paketi parlama yapmadığı için hızlı geçtim. 82 ve 84. 83'e 2 paketi. 83'e 3 paketi. Parlamadı ya. 85'lik Palmer de geldi ama 83'e 2 paketi yine parlamıyor. 2x paketi açıyoruz. 83'e 2 paketi.
Evet arkadaşlar, paketlerimiz sonlandı. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.